Evet memur bey, ben ne kadar ödeyeceğim? Cezamı söyleyin, hadi gideyim, işim gücüm var, daha eve gideceğim.
Şöyle bir bakalım evladım. Şöyle bir bakayım şöyle. Ana bayağı hız cezası yapmışsın ya.
Ya ne yapayım memur bey, dışarıda benim bir motor var. Vallahi ben onu yeni aldım, denemek istiyordum. Kusura bakmayın ya, bir daha yapmayacağım vallahi.
Şöyle bir hesaplayalım bakalım. Oha birader ya, 130'da gitmişsin. Böyle bir şey nasıl olabilir?
Vallahi memur bey dediğim gibi ya, yeni aldım ben o motoru, deniyordum. Çok özür dilerim, bir daha yapmayacağım.
İyi bakayım kardeşim. Dur be şöyle ölçelim hemen bakayım. Şöyle 130 buradan yaptı desek. Lastikler yok zaten. Sen oradan bize bir 24 tane 100 dolar ver bakayım birader.
Ama benim lastiklerim var.
Ne yapayım birader?
Of ya, beni kazıklıyorsunuz. Neyse alın bakalım, şöyle hemencecik verelim. 14 taneydi herhalde. Şöyle hadi bakalım arkadaşlar. Aa, 24 tane miydi? Abi kaç taneydi?
Birader sağır mısın? 24 tane dedim ya.
He tamam memur bey ya, benim kafa biraz geride. Kusura bakmayın, hemen şöyle 24 tane ayarlayayım ben. Allah Allah ya, çok fazla. Şöyle hemen 24 tane ayarlayalım arkadaşlar. Vallahi bunlar bizi soyuyor mu anlayamadım ama şöyle 24 tane ayarladık. Buyurun memur bey, buyurun, tüm paramı vallahi özür dilerim, bir daha yapmayacağım.
Tamam bakayım, hadi şimdi motoruna binip gidebilirsin. Ama bak dikkatli ol, bir dahakine iki katı yazarım.
İki katımı, tamam dikkatli olurum valla. Ulan şuna bak ya, iki motor sürelim dedik valla, 24 tane 100 dolarımızdan olduk ha. Neyse bakayım, benim cici motoru bineyim sana şöyle bakayım. Valla çok güzelsin sen ya. Hadi bakalım memur bey, görüşürüz. Allah Allah ya, bize şöyle ceza yazıyorlar. Valla yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Ne yapayım yani, ödeyeceğim. Ama ceza ödemekten yoruldum canım. O yüzden kurallara uygun gideceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle evimize doğru gidelim. Vallahi yani sabahtandır buradayım. Benim yani inanır mısınız arkadaşlar, hapse attılar ya. Ya alt tarafı hız cezası yaptım. Niye hapse attılar onu da anlayamadım ki. Yok yok vallahi bu köye bir çeki düzen lazım arkadaşlar. Anlayamıyorum artık ya. Dur bakayım şöyle yavaşlayalım. Artık kurallara uygun gidiyoruz, unutmayalım. Hadi bakalım şöyle ilerleyelim. Ona evimizin önünde ne var la öyle? Vallahi o neymiş kardeşim? Öğrenmenin bir yolu var, hadi gidelim bakalım oraya. Allah çok hızlı geçtik. Hadi bakalım şöyle motorumuza gidelim bakalım şöyle. Hoppa geldik geldik geldik. Oo motordan indim şöyle. Vallahi motor kardeşim kendi kendine park etti. Kardeşim sen çok iyisin ya. Neyse şuna bakalım bakalım neymiş bu? Aha la bu Aref değil mi? Ulan Aref'in burada ne işi var, ne alaka? Bir dakika, orada bir şey daha yazıyor. Nasıl yapılır yazıyor. Allah Allah, Aref'e bir şey mi oldu acaba? Şurada da bir sandık varmış, okuyalım bakalım ne var orada. Şöyle gidelim bakalım, sandığı açalım bakalım. Oh, Aref'ten not mu? O neymiş la? Bu ne arkadaşlar? Aref kafatası. Bu ne, obsidyen mi? Ne alaka ya obsidyen? Bakalım arkadaşlar neler varmış burada. Şöyle bakalım ha. Ne oluyor la? Burada Aref'in kafası var. Allah, ne oluyor arkadaşlar, anlayamadım. Şuradaki diğer kitabı da bir okuyalım bakalım. Şöyle açalım kitabı. Selam dostum, ben Aref. Kendimi yanlışlıkla farklı dünyaya ışınladım. Ne kardeşim, sen kafayı sıyırmışsın. Yok kendini nasıl başka dünyaya ışınlayabilirsin ki? Vallahi bu Aref çok değişik şeyler deniyor arkadaşlar. Bu adam bir gün kafayı iyice üşütecek. Neyse bakayım kardeşimize demiş, devamını okuyalım. Şöyle açalım bakalım arkadaşlar. Beni sana gönderdiğim tablodaki eşyaları toplayıp yerine yerleştirerek yeniden beni dünyaya getirmen gerekiyor. Burası gerçekten çok sıcak dostum. Ne? Çok mu sıcak? Allah Allah ya, burada obsidyenler de var. Allah çok sıcakmış. Acaba bir dakika, Aref kendini cehenneme ışınlamış olabilir mi? Vallahi hiç bilmiyorum. Oh lan burada bir de cehennem taşı var ya. Vallahi kendini cehenneme ışınlamış herhalde arkadaşlar. Tam anlayamadım ama herhalde öyle yapmış. Ulan manyak Aref, gerçekten sen kafayı yemişsin kardeşim. Şuna bak ya. Ulan o kadar sihirbaz hokkalabaz bir şeysin, kendini nasıl cehenneme ışınlıyorsun? Neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşımızı kurtaracağız arkadaşlar. Ama şu obsidyenleri şuraya bir bırakalım. Vallahi çok fazlalık yapmaya başladı. Öncelikle neyle başlayalım? Tabii ki de kafayla başlayalım canım. Hadi bakalım şu elimdeki kafatası haritasına bir bakalım arkadaşlar. Nereye doğru gidecekmişiz? Aha falan şuraya doğru gidecekmişiz ya. Vallahi motorla mı gitsem diye düşünüyorum ama şimdi yine ceza yemek istemiyorum ben. O yüzden mecburen böyle yürüyerek gideceğim. Of ya of, tüm yolu nasıl yürüyeceğim ben? Vallahi artık ceza korkusundan bir şey de süremeyeceğiz. Şöyle açalım bakalım tekrardan. Aha böyle gitmemiz lazımmış. Şöyle hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Vallahi şöyle şuradan hoppa aşağı atlayalım. Çok iyi. Buraya da bir ara bir futbol salonu açalım canım ya. Bu neymiş böyle boş kalmış burası. Biz belediye başkanıysak belediye başkanlığımızı bilelim canım. Burayı dolduralım hemen. Şöyle kitaba bir daha bakalım bakalım. O Arap'ın kafatası burada bir yerde gözüküyor. Ana yoksa burada mı ya? Ben buradan nasıl alacağım onu? Burası neresi? Vallahi burası çamur olmuş arkadaşlar. Oh, ne oluyor lan? Aşağı düştüm. Oh, aşağı düştüm. Lan orası gizli geçitmiş ya. Ulan niye kimse beni uyarmadı? Vallahi burası bir sığınak gibi arkadaşlar. Şurada bakın merdiven de var. Hadi bakalım buradaki sandığı açalım. Vallahi sandığın üstünü açacağım. Vallahi buraya bu tuzağı falan kurulmuş olabilir. Sonuçta bu dünyalar ünlüsü Aref'in kafası ya. Hadi bakalım açalım sandığı. Aa Aref kafa. Bakalım arkadaşlar şöyle Aref'in kafası mı? Ana harbiden onun kafası ya. Neyse hadi bakalım madem bu tuzak falan olmadı, burada şuraya atlayalım bakalım. Çıkalım şuradan. Vallahi çok tehlikeli ya buralar. Vallahi bir daha buraya gelmem. Şöyle de kapatalım bakalım geri. Ana vallahi açılıp kapanıyor ya bu. Oh, neyse vallahi bu badireyi de atlattığımıza göre hadi bakalım evimize gidelim. Şöyle arkadaşlar vallahi evimizin yolunu tutalım. Şuradan çıkalım bakalım şöyle, hadi bakalım gidelim evimize. Ya benim anlamadığım bir nokta var. Bu Aref kendini nasıl cehenneme gönderdi ya? Ulan nasıl bir şey yapmış olabilirsin de cehenneme gidebilirsin? Vallahi ben hiç anlayamadım arkadaşlar. Beynim yetmedi herhalde. Ama bildiğim bir şey var. Bu Aref'i bu dünyaya getireceğiz kardeşim. Başka yolu yok. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu kafayı nereye koyuyoruz? Şöyle şuraya koyalım bakalım Aref'in kafasını. Vallahi her şeyi hallettik gibi. Bakalım ne lazımmış başka? Kafayı aldığımıza göre şöyle şunu şuraya koyalım bakalım arkadaşlar. Başka neler gerekiyor? İki tane bundan gerekiyor. Allah Allah ya. Keşke Buradayken alsaydık, şurada otobancı abi de vardı bunlardan. Daha geçen gün evime aldım ben. Neyse hadi bakalım, bu sefer motoruma binerek gideceğim. Şöyle atlayayım bakalım motoruma. Allah dön bakayım şöyle kardeşim. Aa dikkat edelim yalnız, sıkıntı yapmasın. Şöyle hadi bakalım arkadaşlar, hadi bakalım. Oh çok hızlı çıktık. Vallahi çok iyi gidiyoruz şöyle ama bir duralım yani, kurallara uyalım. Sağımıza bakalım, solumuza bakalım. Tamamdır, şöyle dönelim bakalım arkadaşlar güvenlice. Şuraya park edelim motorumuzu. Hadi bakalım, ne zor park oluyorsun ya sen. Vallahi kardeşim senin frenlerine bir baktıralım. Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş mu geldin? Birader onu ben demeyecek miydim ya?
Senin yerine ben dedim, sen demiyorsun.
Of birader beni öldüreceksin sen bir gün ya. Söyle bakayım ne istiyorsun?
Abi bana böyle kızıltaş meşalesi gibi bir şey lazım.
He var ondan bende. Al bakayım kardeşim, çok ucuz he.
Ne kadar abi?
Vallahi dur bakayım şöyle sana özel bir fiyat biçelim.
Abi lütfen beni kazıklama ya. Her zaman beni kazıklıyorsun. Vallahi bir daha sana alışveriş yapmayacağım ha.
İyi be oğlum tamam ya, fiyatına satıyorum 16 tane 100 dolar.
Bayağı kazıklamıyor musun abi? Bu bir tanesidir muhtemelen. Neyse neyse alacağız, yapacak bir şey yok. Vallahi arkadaşlar Aref yapmak için her şeyi yapacağım. Çünkü o benim en yakın arkadaşım. Hadi bakayım abi şöyle alayım. Şöyle bir, tamam. Şöyle de iki. Vallahi aldık. Allah paramız da bitti. Abi sen bizi soyuyorsun ya.
Birader işine gelirse ben seni zorlamıyorum ki.
Sana zorluyorsun abi. Neyse senden bir daha alışveriş yapmam ben. Şöyle bineyim motoruma. Lan arka tarafa bindik. Şöyle ön tarafa binelim bakalım, hadi gidelim. Vallahi seni şikayet edeceğim abi. Odama bakıyor sürekli bize böyle kazık satıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok vallahi, alıyoruz biz de mecburen. Sadece onda var çünkü. Şöyle gelelim bakalım şöyle. Seni yine şöyle bırakayım kardeşim. Hadi bakayım indik şöyle, tamamdır. Bunları da aldık. Bunun birini buraya, diğerini de buraya koyuyormuşuz. Tamam çok iyi. Vallahi lavı nereden bulacağım onu bilmiyorum ama aklıma çok iyi bir fikir geldi. Hemen eve gitmem lazım şöyle. Hadi bakalım evime gideyim, evime gideyim. Hadi bakalım arkadaşlar evime gidelim şöyle. Açtım kapıyı vallahi. Doğru üst katıma çıkalım şöyle. Hadi bakalım çıkalım çıkalım çıkalım. Şuradan hemencik alalım. Ana çok az kalmış. Neyse yapacak bir şey yok. Hadi bakalım arkadaşlar aşağı inelim şöyle. Şuradan hemencik bir kova yapalım bakalım kendimize. Şöyle kovayı yaptık arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi hemen Robot Godzilla'nın fabrikasına gidelim. Vallahi Robot Godzilla'nın fabrikasında sürekli lav var. Vallahi ben de ondan bir faydalanayım canım yani. Oraya kocaman ben yaptım. Neyse hadi bakalım arkadaşlar şöyle gidelim, kovamızı elimize alalım şöyle. Hadi bakalım Allah şuradan şöyle bir çıkalım bakalım şöyle. Şuradan hemencik bir kova aldık. Vallahi kimse fark etmez inşallah arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım gidelim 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 gidelim. Vallahi oradaki görevliler fark ederse benim arkadaşım kızabilir. O yüzden yapacak bir şey yok. Şöyle hadi bakalım bunu da şuraya atalım bakalım, tamam. Şu ipleri bulmanın yöntemini de biliyorum arkadaşlar. Vallahi benim evim ip yuvası. Şöyle hadi bakalım gidelim, evden bir şey alacağım arkadaşlar. Kılıç almam lazım. Şurada mıydı? Hadi bakalım açalım sandığımızı. Vallahi burada mıymış? Vallahi buradaymış da. Hadi bakalım çıkalım dışarıya şöyle arkadaşlar. Vallahi evimin arkasına gideceğiz böyle. Hadi bakalım gidelim evimin arkasına. Çünkü arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz üzere evimin arkası hala böyle. Vallahi bu örümceklerden bıktım, sürekli böyle gelip gelip buraya örümcek ağı bırakıyorlar. Ama vallahi ilk defa işe yaradı. Şöyle hadi bakalım iki tane alalım. Vallahi iki tane yeter. Devamını sonra hemencik yaparım arkadaşlar. Ben şöyle hadi bakalım gidelim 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 gidelim. Şöyle hadi bakalım, hadi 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 kardeşim hızlı olalım hızlı.
Kardeşimiz ne kadar dayanır sıcağı bilmiyorum çünkü çok sıcakmış orası. Şöyle şunu da koyalım, şunu da koyalım. Allah, son bir şey lazım. Onun için Nether'a gitmemiz gerekiyor ya. Of. Demek ki obsidyen taşları o yüzdenmiş. Eve bir daha uğramamız lazım arkadaşlar. Hadi bakalım evimize gidelim. Oradan çakmak alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim şöyle evimize, açtık kapımızı. Burada mı çakmak? Vallahi buradaymış, tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Vallahi Nether'a gidiyoruz. Hayatımda ilk defa gideceğim. Vallahi portalın yapımını da böyle az biraz hatırlıyorum ama inşallah düzgün yapıyorumdur. Şöyle alalım elimize arkadaşlar. Hadi bakalım böyle 1, 2, şöyle 1, şöyle 2, 3, 4, 5. Tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle. Şuraya da koyduk, tamamdır. Şimdi şöyle hadi bakalım 1, 2, 3, 4, 5. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunu aldık. Hadi bakalım yaptık mı? Vallahi portalı yaptık. Hadi bakalım bundan geçelim. Zıpladım. Allah, geldik. Oh, vallahi cehennemdeyiz. Allah, çok sıcak burası. Herhalde 300 derece falan. Oh, lan cebimde bir kaşıntı hissediyorum. O ne olmuş? Oh, lan ben bunu almadım ki. Allah Allah, herhalde Aref kardeşim burada olduğumu hissetti. Neyse hadi bakalım bir şimdi işimize bakalım. Şöyle bir tanecik alsam yeter ama bir tane de kendim için, bir tane annem için, bir tane babam için, bir tane böyle teyzem, halam, her şey için arkadaşlar şöyle akrabalarım için alayım. Çünkü malum kurban bayramı bugün. Hadi bakalım alalım şöyle. Alalım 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 alalım. Vallahi bu arada arkadaşlar hepinize kurban bayramı kutlu olsun. Vallahi siz de benimkini yorumlarda kutlarsanız ve videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Çünkü beni kimse sevmiyor ve videoyu beğenmiyor. Vallahi siz yaparsanız çok mutlu olurum ya. Neyse hadi bakalım, burada eriyeceğim yoksa biraz daha kalırsam. Şöyle geçelim bakalım. Allah, yine geldik. Aa vallahi bu sefer iyi geldik ama ben seni kıracağım kardeşim. Hadi bakalım kırıl lan. Niye kırılmıyor? Eyvah, şimdi buraya zombiler gelecek. Neyse yapacak bir şey yok. Biz Aref kardeşimiz için gerekli olanı aldık. Şöyle hadi bakalım bunu da buraya koyalım. Şimdi doğruca bunu açalım. Şöyle hadi bakalım yaklaşalım şuraya. Biraz da böyle kendimizi ortalayalım, kafamıza gelmesin Aref. Şöyle hadi bakalım çekiyorum arkadaşlar. Bunu çektim vallahi. Kardeşim hoş geldin.
Oh be birader, vallahi başardın ha, bir an başaramayacağız sandım, kafayı üşütecektim.
Bakın arkadaşlar size demiştim vallahi o kazmayı Aref yolladı.
Baktım kardeşim senden hayır yok, vallahi kazma evde mi unutulur kardeşim, o neymiş ya, cehenneme gidiyorsun sen.
Vallahi özür dilerim kardeşim. Ama kusura bakma ben çok yoruldum. Şimdi eve gideceğim, sonra görüşürüz.
İyi bakayım, ben de karımın eşimin yanına gideyim.
Aynen öyle yap birader. Of ya çok yoruldum. O zaman arkadaşlar bu maceramızın da burada sonuna geldik. Maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım kaktüs Adam ailesi, hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.